Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oto ekspertiz dükkanımızın ilk videosunu atacağız. E, açalı bir ayı neredeyse bulacak ama e, yoğunluktan dolayı video çekemiyoruz, edemiyoruz. Sağ olsunlar gelen gidenler bayağı oluyorlar. Sabahtan beri bayağı bir yoğunluk vardı. Akşam saatlerini bekledik biz de video çekmek için. Şöyle e, kendi bünyemizde olan bir araçtan sizlere örnek vererek bazı şeyleri anlatacağız arkadaşlar. Bu videonun konsepti ve konusu bir aylık bizim bu ekspertiz tecrübemizden, ya iş yapıyoruz burada bir aydır. Bu tecrübeden gördüğüm insanların bilinçsizce araçlara bakması ve araçları bilinçsizce alması. Yani bu videonun başlıkta da anladığınız üzere ekspertize gelmeden önce bir arabaya nasıl bakılır, nelerine bakılır, neler yapılır size bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi aracımız B M W beş yirmi F on kasa bir aracımız. Arkadaşlar motorun ilk önce bir gittiğiniz arabaya bak bakıyorsunuz, ilanda bir araba gördünüz, yanına gittiniz. İlk önce motoru açtığınızda bu arabaya ne yapılır? Bakın motoru kirli araba motoru temiz arabadan daha iyidir. Nasıl daha iyidir? Çünkü çok işgüzar insanlar var. Motordaki yağ kaçaklarını vesaire temizlemek adına motoru yıkıyorlar, tertemiz yıkıyorlar ve arabayı kullanmıyorlar biri gelip bakana kadar. Siz gidiyorsunuz, o motor temiz, ekspertize götürüyorsunuz, yağ kaçaksız bir motor. Ekspertizlere gittiğinizde işte motor tertemiz vesaire gibi şeyler oluyor, yağ kaçağı olmuyor vesaire. Biz zaten bizim bünyemizde ekspertiz yaptırdığınızda gelen araçların motoru yıkanmış ve temizlenmişse direkt rapora not düşüyoruz. Yıkanmış ve temizlenmiş ve raporu anlatılırken de kendim anlatıyorum zaten bizzat. Direkt müşteriye söylediğim motor yıkanmış, bu motorda yağ kaçağı var demek değil ama yok demek de değil. Yani yağ kaçaklarını gizlemek için motor yıkama işlemi genellikle yapılan bir yöntem. Bunu söylüyorum zaten. Şimdi arabanın başına geldik. Motor kirli olabilir, tozlu olabilir, temiz yıkanmış bir motor şüphe uyandırır bende. Tozlu olması daha da iyidir. Şimdi bu arabada yağ çubuğu yok arkadaşlar. beş yirmi dizel bir araba olduğu için yağ çubuğu yok. Yağ çubuğu olan arabada direkt yağ çubuğu ve yanınızda bir tane peçete olması yeterli. O peçeteyle birlikte yağ çubuğunu çekin ve tekrar yuvasına oturtturun. Araba düz bir zeminde olsun. Sonra tekrar yağ çubuğunu çektiğinizde zaten maksimum ve minimum oranı vardır yağ çubuğunda. O orana iyi bakın. Araba yağ eksiltiyor mu, eksiltmiyor mu? Bu oranlara iyi bakmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonrasında bakmanız gereken önemli noktalardan bir tanesi de arabanın su haznesidir arkadaşlar. Arabanın su haznesini ilk önce gelin şöyle göstereyim sizlere. Bakın su haznesi böyle görünmeyecek gibiyse bir ışık alabilir miyim? Bakın. Burada B M W çok güzel bir şey yapmış. Maksimum ve minimum miktarları içerisinde yazıyor, gösteriyor. Ve bu su haznesinde bakıyorum, böyle örneğin bu arabada antifriz var.
Bir arabanın su haznesinde çoğu şeffaf oluyor. B M W'de bu araçta siyah ama çoğu marka modelde şeffaf oluyor. Suyun rengini görüyorsunuz. Yeşil veya pembemsi kırmızı bir renk varsa bu arabada antifriz var demektir. Arabada antifriz, biz her testte burada antifrizini ölçüyoruz aracın. Antifriz çok önemli, önemlidir. Antifriz olmadığında şüpheye düşüyoruz. Çünkü o araba acaba conta mı yakmış, conta mı yakıyor, su mu eksiltiyor, sürekli üzerine su mu dolduruluyor ya da antifriz neden yok diye bir şüpheye düşüyoruz yani. Antifriz olmasına siz de önem gösterin. Yağ sevi- su seviyesi ne durumda, yağ seviyesine baktıktan sonra su seviyesi de ne durumda, buna bence önem göstermeniz gerekiyor yani. İlk önce yapmanız gerekenlerden en başlıcaları bunlar. Kaportada çok anlayacağınızı düşünmüyorum. Çok yorum yapabileceğinizi düşünmüyorum kaporta konusunda. Kaporta konusunda. Ama yine de bir fikir sahibi olmak için arkadaşlar örneğin bunu dört tane vida tutuyor bu kaputu. Vidalara bir bakın. Bazı arabalar geliyor, inanın vidalar böyle paslanmış, berbat durumda, yani sökülüp takıla takıla oralara su temas ede ede vidaları paslanmış. Örneğin bu arabada hiçbir şey olmadığı için bu arabada hiçbir şey olmadığı için vidalarında örneğin en ufak leke vesaire yok. Heh, bunun işgüzarlığını yapanlar yok mu? Var. Araba vidaları takıp yerine tekrar o vidaları ne yapıyorlar arkadaşlar? Boyuyorlar, ediyorlar. Çoğu kişi anlamıyor. He, ama profesyonel gözle, yani bizim gözümüzle baktığınızda tabii ki de anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi motor aksamında bakabileceğiniz, yani ben size şimdi bir şase kontrolü nasıl yapılır vesaire, bunu zaten siz yapamazsınız. Ama dıştan motor kontrolünde bakabilecekleriniz bunlardır. Şunu da söylemek istiyorum. Bizim burada dükkanımıza gelen araçların çoğu böyle aşırı çamurluysa, kirliyse biz kesinlikle o arabaya bakmıyoruz. Yıkamaya yönlendiriyoruz. Birçok müşteri bu konuda kızıyorlar, ediyorlar, işte vakit kaybı, zaman kaybı ama sizler de arabanın arkadaşlar kirli ve çamurluysa bu arabaya bakmayın. Hatta tozluysa bile, örneğin bu kaputta boyasız göçük işlemi uygulanmışsa, toz varsa, kir varsa bu kaputtaki bu boyasız göçüğü göremeyiz. Bu net bir şekilde ne kadar ışık tutarsan tut göremezsin. Yani gözünden kaçar. Ama temiz arabaya her zaman, yani siz arabaya gittiğinizde, arabaya bakmak istediğinizde bile ya kendiniz cebinizden para verin, arabayı yıkattırın ya da araç alıcısına bu arabayı bir temizler misin? Ben böyle bakmak istiyorum diyeyim. Bu sizin en doğal hakkınız yani. Satıcının da size bir kere bu satılan bir şey, yani bunu size temiz göstermesi lazım zaten. En temel şeylerden bir tanesi bence bu. Kirli arabaya ben bile araba alırken gittiğimde bir şüphelenirim. Acaba örneğin hele siyah arabalarda bu arabada çok mu çizik var, çok mu sürtme var? Çoğu arabayı biz burada yıkatıyoruz ya da bakıyoruz hafif toz var. Bizim burada fıs fıs sularımız var. Onlardan tutup siliyoruz, ediyoruz. Adam bir bakıyor, aa bak buralarda da ezik varmış, ben hiç görmedim diyor. Ekspertizde daha onun farkına varıyor. Yani ekspertiz öncesi bunların hiçbirinin farkında değil alıcı kişi.
Ve ekspertizde burada tartışmalar, sürtüşmeler vesaire oluyor. Ya ben bunu görmemiştim, sen şunu düş, bu bunu indirsin, bu bunu kaldırsın gibi detaylı şeyler olabiliyor. Bunu siz en başta yapın. Yani paranız boşuna gitmesin. Sonuçta ben sizden para kazanıyorum ama bu paranız boşuna gitmesin. Bunlara dikkat edin ve özen gösterin. Araba ilk önce sizin beğeni çerçevenizden geçtiğinde buraya gelin. Gelip burada aa şu da varmış, bu da varmış demektense gelmeden bir bakın. Bir başka hususta örneğin arabanın camları arkadaşlar. Ekspertize gelmeden önce camlarına dikkat edebilirsiniz. Camlarında çatlak var mı, işte kırık var mı vesaire, bu tarz şeylere dikkat edebilirsiniz. Bazı örneğin geçen bir araba gelmişti. Şu noktada, çok aşağı noktasında bir camında çatlak var. Bunu satıcı da fark etmemiş, alıcı da fark etmemiş. Satıcı fark etmediğini söylüyor, artık ne kadar biliyor biz bilmiyoruz. Yani bunlara dikkat edin. Artık her şey pahalı. Bir cam soruyorsun bin lira, sekiz yüz liradan aşağı, bin liradan aşağı cam kalmamış. Bunlar sonra ekspertizde sıkıntı oluyor. Ekspertizde biz görüp yazıyoruz oraya. Bizim en üst paketimizi alan insana biz plaka aydınlatma lambası yanmadığında dahi bile yazıyoruz. İşte farlarda solma olduğunda dahi yazıyoruz. Bunların çünkü hepsi para. İnsanların cebinden çıkacak paraları düşünüyoruz. Satış sonrası cebinden neler çıkacak bunları düşünüyoruz. Dediğim gibi bir de en önemli hususlardan bir tanesi arkadaşlar, satıcının istediği ekspertize gitmeyin. Neresi olursa olsun, gerekirse bize gelin demiyorum bakın. Gerekirse bulunduğunuz noktadan atıyorum örneğin elli lira yakıt yakacaksanız oraya gidin. Yakıtını verin, tamam mı? Sonradan pişman olmamak için yakıtını doldurun arabayın. Arabayı alıyorsunuz sonuçta, anlaştınız. Yakıtını doldurun, elli lira mı elli lira, yüz lira mı yüz lira yakıtını doldurun. Çünkü arabalar artık ucuz değil, elli bin liradan ucuz araba kalmadı. Yakıtını doldurun, sizin istediğiniz yere boş bir vaktinde o kişinin de sizin de ortak bir vaktinizi ayarladığınızda sizin istediğiniz ekspertiz firmasına gidin arkadaşlar. Bu çok önemli bir husus. Yani satıcıya bağlı kalmayın diyorum. Evet arkadaşlar, aracın içerisine de geldiğimizde en önemli noktalardan bir tanesi şu torpido vesaire, bu aksamlara dikkatli bir şekilde bakmanız. Yani bu araba atıyorum örneğin iki yüz bin kilometrede. Aracın içi de bu kilometreyi ne kadar yansıtıyor, ne kadar yansıtmıyor, bu çok önemli detaylardan. Bir arabanın en çok vites topuzuna bakabilirsiniz. İşte radyo tuşlarına bakabilirsiniz. Örneğin bakın bunlar silinmeye başlamış. Klima tuşları, koltuk ısıtma tuşları, işte aşağı yukarı verme tuşları. Bu iki yüz bin kilometredeki on yaşındaki bir arabaya göre bunlar olağan ve normal şeylerdir. Ama bunlar atıyorum bu arabaya gittiniz, baktınız bu araba yüz bin kilometrede. Bir şüphe uyandırsın, tamam kilometresi düşürülmüştür demiyorum ama sizde en azından bir şüphe uyandırılsın ya da sizde bir şüpheniz olsun, bu araba biraz hor kullanılmış. Bunu edinin. Yani aracı siz, herkesin kafasında bir E, kısas vardır. Ben bu arabayı beğenirim, ben şu arabayı beğenmem diye. Bunu bir kafanızdan geçirin arkadaşlar. Böyle direksiyondan dışarıdan bakarak bir airbag vesaire bu tarz şeyleri anlayamazsınız. Direksiyon soyulmasından işte pedallara ben çok dikkat ederim. Pedallar ne kadar aşınmış aşınmamış bunlardan az çok kilometre ile ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Tabii bunları da insanlar kaplıyor veya değişmiyor mu? Değişiyor. Ama kaplama ve değişmiş şeyler belli oluyor. Dediğim gibi iç aksamına da tuşlarına filan ben örneğin kendime araba aldığımda gider her tuşuna tek tek basarım yani. Her tuşuna, sunroofuna, orasına, burasına hepsine kendim araba alıyorsam bakarım yani. Ekspertize gitmeden bunları yapar, öyle ekspertize giderim arkadaşlar. İç aksamda da dikkat etmeniz gereken şeyler üç aşağı beş yukarı bunlardı. Bazı konular yine var. Bu konular neler? Örneğin ekspertize gelmeden önce bir e, çoğu kişi satıcıya güveniyor. Hasar kaydını sorgulamıyor. Satıcı ilanı yazmış on bin T L sorgulamıyor. Geliyor, biz burada hasar kaydı sorgulaması da yapıyoruz. Yazıcıdan çıktı alıp işte bu arabanın ya bu kadar hasar kaydı var mıydı diyor. Ya buraya gelmeden önce sekiz lira, bakın bir ekspertiz ücreti üç yüz lira. Ekspertize gelmeden önce sekiz liraya siz bunu göz sorgulatın. Ona göre gelin. Paranızı boşa harcamayın. En son aşamada haberiniz olmasın. İlk aşamada haberiniz olsun. Bu tarz sorgulama işlerini vesaireyi de ekspertize gelmeden önce bence kesinlikle ama kesinlikle yapmanız gerekiyor. Öyle kabullenip öyle almanız gerekiyor. Biz burada airbag testi de yapıyoruz arkadaşlar. E, marka model ayırt etmeksizin müşterimizin talepleri doğrultusunda müşterimiz bu araca airbag testi yapmak istiyorum dediğinde biz döşemeyi ve direksiyonu ve perde airbag'i varsa buraları söküp tavan döşemesini söküp airbag testi de yapıyoruz. Tabii bunların ücretleri oluyor. Bunların e, gelmeden önce siz bize iletmeniz gerekiyor airbag testi yapacağız diye. Çünkü airbag testi olan araçlar baya baya uzuyor. Yani bir test kadar da airbaglerin sökülüp geriye test boyunca da airbaglerin sökülmesi, takması neredeyse bir arabayı ekspertiz yapar gibi bir zaman harcıyor sizlere arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar önemli etkenler. Yine böyle seriler devam edecek. Ekspertize gelmeden önce nelere dikkat edilir, neler yapılmalı tarzında video serilerimiz devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi eğitici böyle kendimizce eğitici, bilgilendirici videolar serisine ekspertiz öncesi neler yapılması gerekir serisine part part böyle aşama aşama devam edecek.